Boys evreninde bilinen bir kural vardır ki Homelander en güçlü süper kahramanlardan bir tanesidir. Homelander'ı öldürmek çok zordur. Homelander ölebilir mi ki? Homelander nasıl ölür? Çizgi romanlarda nasıl öldü? İşte bu videoda buna değineceğiz arkadaşlar. Açıkçası hem çizgi romanlarda Homelander'ın nasıl öldüğünden bahsedeceğim hem de yeni sezonlarda Homelander'ın nasıl ölebileceğine dair teoriler üreteceğim. Aslında Boys evrenine ait güzel bir video olacak. Elbette ki videoda bolca spoiler da olacak, bunu unutmayın. Abonemiz biraz yavaş gidiyor. Like atıp, bakın like çok önemli. Like atıp abone olup bir de yorum bırakırsanız çok iyi olur. Ayrıca şunu da belirteyim. Eğer bu videoyu beğenirseniz bir de William Butcher yani Billy Butcher'ın nasıl öldüğüne dair bir video çekmek istiyorum. Çok uzattık girişi, hadi geçelim videoya. Öncelikle dizide en son nerede kaldığımıza bir bakalım istiyorum. En son işler iyice çığırından çıkmış, Homelander Black Noir'ı öldürmüş, bizim bazı karakterlerimiz süper güç kazanmış ve Soldier Boy'u da alarak Homelander'a saldırmıştı. Orada bayağı güzel savaşlar döndü, epik bir savaştı bana kalırsa. Ancak ortaya Ryan çıktı biliyorsunuz ve daha sonrasında William Butcher Homelander'dan vazgeçip Soldier Boy'a saldırmaya başladı. Sonra Soldier Boy Maeve sayesinde öldürüldü. Daha sonrasında herkes oradan uzaklaştı diye hatırlıyorum. Ancak ancak şöyle bir fark vardı ki bu sefer ikinci sezonda olduğu gibi Ryan Butcher'la gitmek yerine babasıyla Homelander'la gitmeyi tercih etti. Bunun sonrasında da Homelander'ın halkın arasında bir insanı öldürdüğünü, parçalara ayırdığını gördük ve halk da bunu sevmişti, onu kutlamışlardı. İşte bu da zaten Homelander'ın çığırından çıkacağına dair çok büyük bir mesajdı. Bu sezon finalini tatmin edici bulmayanlar var ancak ben gayet beğeniyorum. Çünkü diziyi tam da benim istediğim noktaya getirdiler. Homelander artık yaptığı şeyleri gizlemeyecekti, kendini tamamen herkesin önünde tutacaktı. Bu da elbette ki izlemesi ve görmesi çok garip olacak bir şeylerden bir tanesi. Özeti biraz uzattık, konuya gelelim. Öncelikle çizgi romanlarda Homelander'ın nasıl öldüğünden bahsedeceğim. Çizgi romanlarda Homelander iyice kafayı yemişti arkadaşlar. Kendisinin şiddet dolu fotoğrafları, videoları basına sızdığı için bundan çok rahatsız oluyordu. Homelander iyice çığırından çıkmış, çıldırmış, kafayı yemişti. Kendi kendine konuşuyordu ve bazen insanların yaptığını söylediği şeyleri yapmadığını söylüyordu. Örneğin o resimlerdeki sahneler ona ait değildi. Yani orada Homelander vardı ama o bunu yaptıklarını hatırlamıyordu yani. İyice kafayı yiyen Homelander gidip Amerikan başkanına saldırdı, onu öldürdü, onun kafasını koparttı. Daha sonrasında oraya Butcher geldi ve Butcher Amerikan başkanının kafasını fırlattı. Butcher ve Homelander arasında bir mücadele gerçekleşti. Daha sonrasında odaya Black Noir girdi. Black Noir maskesini çıkarttı ve aslında biz Black Noir'ın Homelander'ın klonu olduğunu gördük. Black Noir'in yıllardır bir amacı varmış. O amaç da Homelander'ı öldürmekmiş. Eğer Homelander kontrolden çıkarsa diye Black Noir'ı klon olarak tasarlamışlar. Yıllardır Homelander'ı öldürebilirsin diye bir emir gelmeyince Black Noir artık kendince bir oyun oynamaya başlamış. Homelander gibi giyinip saçma sapan suçlar işliyormuş. Buna Billy Butcher'ın karısına tecavüz etmek de dahil arkadaşlar. Evet, çizgi romanlarda aslında Billy Butcher'ın karısına tecavüz eden Homelander değil de Black Noir'mış aslında. Daha sonrasında Homelander ve Black Noir arasında bir savaş gerçekleşir. Black Noir Homelander'ı tek bir yumruğuyla öldürür. Çünkü kendisi klon olduğu için Homelander'dan kat kat daha güçlü yapılmıştır, hani onu yok edebilmek için. Homelander ölür, parçalara ayrılır. Ancak bunun yanında tüm askerler de oraya gelmiştir. Butcher ve tüm askerler Black Noir'e saldırırlar. Ve Black Noir da yine bir sürü yara alır, parçalanır. En son William Butcher elindeki levyeyi Black Noir'ın kafasına geçirir ve kafatasını yararak onun beynini çıkartır, beynini eline alarak avcuyla ezer. Daha sonrasında da karısı Becca'yı düşünerek ağlar gider işte. İşte koskoca Homelander ve de Homelander'ın klonu bu şekilde ölüyor arkadaşlar. Tabii ki de bu çizgi romanlarda olan olay. Ancak diziye baktığımız zaman dizide biz böyle bir şey görebilir miyiz? Bence hayır, göremeyiz. Bir kere zaten Black Noir'in siyahi bir oyuncu tarafından canlandırıldığını biliyoruz. Onun artık Homelander'ın klonu çıkma muhabbeti kalmadı ortada ki zaten üçüncü sezonda kendisi öldü zaten biliyorsunuz. Ben belki de Black Noir'ı o şekilde harcamazlar diye düşünüyor olsam da belki de ölmüştür, belki de harcamıştırlar. Çizgi romanlarda şöyle bir şey de oluyor. Homelander Becca'ya tecavüz ettikten sonra Becca'nın çocuğu Becca'nın karnında oluyor. İlk sezonda hatırlayanlarınız vardır muhtemelen. Homelander ile bu abimiz konuştuklarında bu adam Homelander'a çocuğun Becca'nın karnında yaşayamadığını ve Becca'yı parçalayarak Becca'yı öldürdüğünü söylemişti. Veya bu konuşmayı Butcher'la mı yapmışlardı? Galiba Butcher'la yapıldı bu konuşma. Hani Becca'nın bu şekilde öldürüldüğü söylendi. Bu da tamamen çizgi romanlara bir göndermeydi aslında. Çizgi romanda doğan çocuk Becca'yı yararak içinden çıkıyor ve Butcher'a saldırıyor. Butcher da çocuğu yakalayıp kafasını ezerek öldürüyor. Ancak diziye baktığımızda böyle bir olay yaşanmadı biliyorsunuz. Becca da tekrardan geri döndü hayata ve ortada bir çocuk da vardı, bu çocuk da Ryan'dı. Yani çizgi romandan tamamen farklı ilerlendi ve Homelander'ın ölümü de bence buraya bağlanacak. Bu adamlar Ryan'ı ortaya boşu boşuna çıkartmadılar. Ryan'ı boşu boşuna yaşatmadılar. Ryan'ın şu anda yaşıyor olmasının sebebi elbette ki Homelander'ın ölümünde büyük rol oynayacak olmasıdır bence. Ki zaten benim en büyük temennim, en büyük isteğim, hani izlemeyi görmeyi en çok istediğim şey de bu arkadaşlar. Homelander'ın çocuğu olan Ryan, Homelander'ın yanında gaddar bir şekilde yetişir. Ancak daha sonrasında Ryan kendi kararlarını almaya başlar. Ryan babasına çekmek istememektedir, onun gibi olmak istememektedir, hatta içten içe ondan nefret etmektedir. Ryan yavaş yavaş Billy Butcher ve diğerlerinin de baskısıyla birlikte, onların konuşmasıyla birlikte daha da iyi tarafa döner ve sonunda Homelander'ı yani babasını öldürür. Ve hikaye burada biter, mutlu son olur falan diyemeyeceğim arkadaşlar. Bunun dışında başka bir isteğim daha var. Babasını öldüren Ryan iyice kontrolden çıkar. Başka insanlara da saldırmaya başlar, başka kahramanlara da saldırmaya başlar. Bu sefer de ortaya bizim ekip girer ve Ryan'ı öldürecek olan kişi de Billy Butcher olur. Benim teorim ve isteğim bu şekildedir aslında. Ama tabi bunların olma ihtimali ne kadardır, hatta çok düşüktür belki de bilemiyorum. Bunu artık zamanla göreceğiz. Bunlar daha çok teorilerden ziyade benim isteğim aslında. Ryan'ı da Homelander'ın ölümünü de bambaşka bir şekilde anlatabilirler. Bunları öğrenmemizin tek yolu birkaç sene daha beklemek. Benim söyleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.